We're beautiful.
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ne oynuyoruz? Oynamıyoruz şu an, oyun oynamıyoruz. Minecraft'ta haftanın texture pack'ini tanıtacağız. Şu anda ekrandan geçmiş olması gerekiyor. Gördüğünüz üzere Legend Pack Red Edit arkadaşlar. <clears throat> Legend Pack Red Edit Ali Red Edit'i tanıttı. Ay, Ali Legend Pack'i tanıttı. Ama Red Edit'i bulamadı. Ben buldum arkadaşlar. Sizin için buldum. Ve her zaman gibi altta şey olacak linki. Evet, şimdi elmas kılıç, tahta kılıç, demir kılıç, taş kılıç ve altın kılıç. Olta böyle. Şu şekilde yanıyoruz. Evet. Ok şöyle. Zaten biliyorsunuzdur. Kalpler ve hotbar da şu şekilde. Hemen kılıçları yerine koyalım. Ok yay. Aslında bunu almamıza gerek yoktu. Sonra bu neymiş? Sharpness bir boş verin. Bunu. Hemen şunu düz alalım. Şunu yerine koyalım hem bir. Öyle daha düzgün görünür. Böyle yiyecekler. Zaten hep Enchlik Apple'la normal Apple'ı göstereceğim. Enchlik Apple böyle. Normal Apple böyle. Altına ucu da yerine koyalım. Sesim biraz kısık arkadaşlar. Bunun için özür dilerim. Ondan sonra partikül kılıçları burada. Buraya koydum. Yanlış mı yazmışım? Partikül yazmışım. Şimdi bu amber ya, bu şu şekilde bir kritik şeyi var. Şu da yanma. Gösteremedim. Şu da yanma. Gördüğünüz gibi.
Ondan sonra Brewing Stand, fırın, crafting table, enchantment table ve anvil, örs. Ondan sonra elmas böyle, demir böyle, redstone şu şekilde, emerald böyle, gold da böyle arkadaşlar. Şimdi zırhlara geçelim. Hepsini alacağım. Evet. Evet, hemen. Evet. Gördüğünüz gibi zaten red, elmas da kırmızı. Doğal olarak. Böyle. Deri. Deri, zincir. Altın. Demir. Elmas. Ve ençli. Şimdi bunları yerine koyalım. Ben onları sonra sıraya dizeceğim. Şimdi çekelim. Allah'ım, yanlış yere koydum. İşte arkadaşlar, dediğim gibi ben bunlarla oynuyorum. Ve en iyiyi seçiyorum. Benim gözüme en iyi geleni. Yoksa zaten haftanın texture pack'i olmaz. Sonra böyle alt kısım. Seçtiğimiz şu şekilde görünüyor. Hemen yukarı çıkalım. Şu şekilde çıktık. Buralar mı yok? Şuraya çıkalım. En sabah böyle. Normal böyle. Güneş batım böyle. Gece de böyle. Uyuma menüsünü hemen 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 hemen. Evet. Arkadaşlar, yataklar şu şekilde görünüyor. Güzel. Yani ben pek güzel bulmadım. Hiç değişmeyebilirdi bence.
Hemen şurada da şeyler var. Onları göstermeme gerek yok zaten. Bir şu büyük şeyi gösterebilirim. O da görünmüyor. Evet. Öyle partikül yok şu an. Nedenini ben de anlayamadım. Evet. Bunlar bu şekilde. Hemen aşağı inelim. Ve videoyu bitirelim. O zaman siz bana vurun. Vur. Hı. Şekil olsun istedim. Ama önümden çekebilirsiniz. Evet. Evet arkadaşlar. Bu bölümde bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.